Evet, merhabalar. Takvimler 5 Temmuz'u gösteriyor. Sabah 8. Evet, bugün için GSR uygulamasından muaf tutulacak araçlar üzerinde konuşacağız. Yani GSR 2 uygulaması bildiğiniz gibi 7 Temmuz itibariyle ithal araçlarda devreye giriyor. Bu tarih sonrasında sadece geçmiş dönem satış adetlerinin %10'u kadar bu ürünleri satabilecekler. O yüzden özellikle bugün oldukça önemli. Yani o tarafa bırakmak biraz riskli olabilir. GSR 2 uyumsuz araçlarda kampanyalı fiyatlar devam ediyor ama GSR 2 uyumsuz araçlarda bu söz konusu. Diğer ürünlerde bu ay fiyatların yukarı doğru tırmandığını görüyoruz ki yine bazı ürünlerde geçtiğimiz aya göre GSR uyumsuz olsa bile satış adetleri iyi gittiği için fiyatın biraz tırmandığını görüyoruz. Ama bugün için pazarlık için iyi bir gün olduğunu düşünüyorum. Bugünü iyi değerlendirmek lazım. Sıfır bir otomobil almak istiyorsanız aklınızdaki modelle ilgili GSR2 donanımları olmayan seçeneklerde avantajlı fiyatlar bayileri arayarak yakalayabilirsiniz. O yüzden bugün elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Bu konuyu özellikle şöyle bir sabah özet geçmiş olmak istedim. Bu arada yine haberlerden vereyim size. Mesela Kia Picanto, küçük Picanto yenilendi, yenilendi ama 150 bin lirayla 250 bin lira arasında fiyatı da makyaj öncesi modele göre yükselmiş oldu. Çok ciddi rakam, 1.1 milyon bir Picanto'ya vermek. Bunu da göz önünde alın. GSR2 uyumsuz araçları satın alırken bu fiyatlara dikkat edin. Fiyatlara ne kadar etki ettiğinin güzel bir örneği Picanto 2 fiyatı da böyle alt alta koyuyorum. Üstteki eskisi, alttaki yeni Picanto'nun fiyatı. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. Yine farklı farklı kampanyalar devam ediyor otomotiv tarafında. Önemli olanları size paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.